Günaydın canlarım. Hepinize hayırlı günler dilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bizler çok şükür iyiyiz. Gel bu taraftan gidelim.
Onlar buradan gidelim.
Hayır hayır, ters oluyor. Beklemek zorunda kalıyoruz. Arkadaşlar biz seraya geldik. Seranın arkasını önünü açacağız. Ondan sonra eve gideceğiz. Annem hamur yoğurdu. Bugün ekmek eğileceğiz. O yüzden bugün sizleri biraz yoracağım. Siz de bizle birlikte ekmek eğileceksiniz. Yorucu bir gün olacak. Yarın işe başlayacağım inşallah. Bugün annemin de işlerini bitirelim dedik. Babam da büyük bir ihtimalle pazartesi salı günü falan çıkma ihtimali varmış. O yüzden ip yok değil mi Kerim bağlı? O yüzden işlerimizi bitirelim dedik. Hani babam geldiği zaman ekmek eylemeyle falan uğraşmayalım dedik. Anneme iş kalmasın diye. Öyle serayı hep birlikte açalım bakalım. Kerim günaydın dedim ben sana.
Günaydın sana da.
Günaydın sana da. Başlattım. Çok açmayın dedi anam.
Yeter.
İyi mi? Gel.
Hadi gidelim oraya. Evet.
Açılırken o tarafı da çek beni de.
Yeter.
Ay dönecek şimdi.
Dönerse olan sana olur.
Vallahi. Oo, en zoru.
Aynen. Ta buradan ta oraya kadar. En büyük yer bura. Efeyim. Allah eferim.
Vallahi kas yaptım.
<laughs> Olmayan kası yapmıyor ki. Bağlı bağlı.
Bu bağlı değil. Yürü koş çöz.
Tamam.
Sen önden git çöz gel. Yakınlaştırarak çek, gelirken de çek. Ama şuraya kadar gelince çek.
Evet arkadaşlar, burayı da kaldırıyor. Şimdi bu tarafı çözeceğim ben. Burayı da kaldırıyor.
Yeter.
Aynen.
Gücüm yetmedi vallahi ya. Çok, çok yoruldum.
Canım şuraya baksana.
Yani bir erkek işi olduğu kesin. Gel bir de içeri bakalım da gidelim.
Tamam.
İçeri nasıl bir bakalım gidelim hemen.
İyi, her şey yolunda, bir şey girmemiş. Hadi gidelim, kapat. İyice kapat kapısını babam, hadi. Hadi. Biz eve kaçar.
Hamur kat, su katıyoruz şuraya.
Kerim Karagüm'e su kat gel babam bir sen de. Arkadaşlar annem ekmek yerini kurmuş.
Bura şeyler de
Ateşi bile yakmış. Beze yapıyor şu an.
Nerede karalı?
şeyler benim hanım.
Seni de falan kuracağım ben de şimdi başlayacağız inşallah. Tavuklar bizi rahat bırakmayacak ama vallahi. Tavuklar hiç rahat bırakmayacak.
Şunun üstüne de bir muşamba bu geliyor. Hayır. Öyle.
Şu siyah olan olmaz mı?
O da şeyin üstünde. Ha hon örter na koçuanım benimki.
Ha tamam, onu örtelim.
Al gel onu gel üstüne.
İyi hadi.
Ben Kerim sen de konuşamazsın.
Niye?
Konuşabilir mi? Konuşsana.
Kerim saatler olsun saç kesilmiş he.
Saç gitti Kerim'in.
Kestirdim.
Kerim var.
Açacak mı Kerim?
Sen aç, ben açmam.
Hı?
Ben açmam.
Niye?
Tamam.
Sen varsın dedi mi?
Utanık gel.
Ayşe yengeyi özellikle çek.
Yok lan yok, beni pek çekme halam. Maniyi çekti kocası ölsün.
Kocası mani izleyemez ki.
Nereden görecek o?
Telefonu yok mu?
Dokunmatik yok ki elinde.
Dokunmatiği katmaz da.
Onlar dokunmatik kullanamıyor. Android yasak.
Ah.
Tuşlu telefon kullanıyor.
Eğitim bittikten sonra anca.
Kerim.
Hı.
Şu halan attı ekmeği ummaniye ver. Belkiler verirsin bana koca bir ekmeği atar desinler, kıskansınlar. Değil mi hala?
Yok lira.
Niye? Açtığı yetme mi?
Aynen öyle.
Açtığım bile yeter.
Benim anne şöyle.
O kadar açabiliyor ya.
Annem verecek.
Berat çatı Berat.
Sende mi sıra bende?
Vallahi daha yeni öğrenmeme rağmen iyi değil mi Ayşe yenge?
İyi halam iyi düzgün tutuyor okulu. Böyle okuluyor değil.
He?
Böyle okuluyor değil.
Daha var mı?
Sen avradı.
He? Daha bak şu kovada leğendekiler var.
Abo.
Ha, dolu bezi Hatice sağ
Yumuşak yumuşak. Şey nereye etti de kısırı?
Anam bezeyi döksün de.
Pişiren mi?
Böyle geldiksin de olmalı.
İlgeni kaldırıveren mi?
Bu arabaya hep dökebilir ki hala?
Tıkısını döküyoruz.
Yani bu götünü bir aldım da kırmış da sabahleyin de üstüne yoğurdum bunu.
Başla hepimizi çek, ananı biraz fazla çek. Bir dakika çek. Bir, bir buçuk yeter.
Verin bana. Bunları ver al. Al ekmeği.
Ha, yo yo.
Al bu göster.
Hayır ya. Sen göster.
Göster kız göster. Umma.
Çek. Ayşe yengenin elini çek.
Kocaman da açmış.
Çarşaf gibi.
Saç atacan al.
Saçtan neredeyse büyük olacak.
Ver.
Beden yenge gibi aynı değil mi? Kız?
Ben de herhalde alışırım.
Al şunu al şunu.
Hiç umudum yok ama hadi hayırlısı. <laughs>
Oy.
Bak ya hiç ümidim yok diyor.
İkiniz de birbirinize benzersiniz ama.
Ha?
İkiniz de birbirinize benzersiniz.
Kerim'le mi? İbo'ya daha çok benzetiyorlar.
Onu da ver.
Ne oldu?
Sen adını aldın kadar ben.
Niye?
Daha bu kadar daha var.
Yeter yeter. Kaç dakika oldu? Dur dur.
Öyle ya zorlar cezayı.
Ekmeğimiz bitti arkadaşlar çok şükür. Şöyle çay türü bir şeyler hazırladık. Şeyin başında, sacın başında. Eline sağlık Ayşe yenge.
Afiyet olsun.
Sana ya ver.
Gene buyurun gelin.
Allah.
Ana öyle bir
Tavuklar bir rahat bırakmadı ya. Sana yağını istiyor Kerim.
Lan senin gıttığın numara.
Gittiniz.
Şşt. Kovala. Al Kerim. Kerim de şurada ekmek yağlayacak. Al senin domatesli olmuş hadi. Tavuklara bakın, tavukları yiyecekler bizi.
Yavaş yavaş.
Al sana da. Evet arkadaşlar, ekmek işi bitti. Şimdi sobaya çırpacağız.
Öf. Şu halime bakın.
Araba döndü abam. <laughs> Ne bakar mısınız?
Öldüm ya, her yer battı çıktı ya. Perdeleri falan söktüm, makineye attım vallahi arkadaşlar. Her yeri söktüm.
Perde diye bir şey kalmadı. Boyu da yetmiyor garibimin.
Seni gebertirim ben. Ay, al. Şuna bakın.
Evet.
Bacağı yukarıdan da çırptım. Hii, şu elime bir bak.
Çok güzel olmuş.
Ay, öldüm vallahi ben. Hadi. Duydun? Kıçıma doğru çekme bak.
Evet arkadaşlar, evin işini falan temizledik. Tam anlamıyla bir temizlik videosu çektim mi desem çekmedim. Size kesit kesit çekmeye çalıştım arkadaşlar, elimde olduğu kadar. Umarım hoşunuza gider. Şimdi evdeyiz. Ertesi günündeyiz arkadaşlar. O temizliğin diğer günündeyiz. İşe başladım ben bugün. İşe devam ediyorum. Çünkü bir taraftan da işime de gitmek zorundayım. Sonuçta bizim evimiz de ayrı. Ev kiramız, elektriğimiz, suyumuz, kart borçlarımız vesaire vesaire ihtiyaçlarımız var. O yüzden çalışmak zorundayım. Bir hafta falan izin aldım zaten. İş yerimden bir hafta izin aldım çalıştığım için. Çok şükür şimdi babam iyi olduğu için bir işimiz de kalmadığı için işe başladım. Bugün akşamüstü annem gelip müşterilerden ben siparişi falan aldım. Marul kesmek için seraya gittiler. Melek, kız kardeşim yani, eşi, annem, bir de köyden bir teyzemiz var o. Kerim falan hepsi cümbür cemaat marul kesmeye gittiler seraya. Arkadaşlar vesaire. Ben de aradım neredesiniz diye. Ben de bugün 6.30'da çıktım. Hava daha kararmamıştı. Gittim. Marulu kesmişler. Az kalmış. Arabaya yüklemesi falan kalmış. Hep beraber dört elden arabaya da yükledik böyle sıralı bir şekilde. Sabah erkenden hale götürecekler arkadaşlar. Bir de pazarda isteyen müşteriler olmuş. Oralara götürüp dağıtacaklar inşallah. Demem o ki marullarımız da satılıyor Allah'ın izniyle. Oradan eve gelecekler. Ben sabahleyin yürüyerek işe gideceğim. Eve gelecekler. Hazırlanıp babamı Antalya'ya almaya gidecekler. Allah nasip ederse sabahleyin babamı sevk ediyorlar arkadaşlar. Evimize gelecek. Evimizi tertemiz yaptık. Mis gibi oldu. Her yer tertemiz oldu. Şimdi klozeti takmak için bir abi gelecekti. Yani tadilatçı ama daha gelmedi. Sabah gelecekmiş. Eksik birkaç malzemesi varmış. Onları alacak. Sabahleyin takacak inşallah arkadaşlar. O sıkıntıyı da atlatacağız. Babam geldiği zaman da elimden geldiğince size çekmeye çalışacağım zaten. Hastanedeyken çekmek istemedim. Biraz toparlansın babam istedim. O yüzden ileride bu günleri hatırlamak istemiyorum sonuçta. Şimdi tarladan geldik. Üstümü falan değiştirdim ben. Kahvaltı türü bir şeyler hazırlayacağız. Ne?
He.
Annem oradan bir şey, annem bir şeylere söyleniyor ama anlamadım. Kahvaltı türü bir şeyler hazırlayacağız arkadaşlar. Patates falan kızartıyoruz. Sucuklu yumurta vesaire falan filan, işte kahvaltı türü bir şeyler size de çekerim ufak bir kesit de olsa. Sobayı bile çırptık arkadaşlar dün. Gerçekten kapkaraydık. Resmen rezillikti. Sobanın borusunu falan dışarı çıkarttım. Üstünü falan zeytinyağıyla sildim. Böyle bir şimdi size de gösteririm. Sobanın üstü yeni gibi oldu. Sobamızın kapağı yok. Kapağı da olsa inansanız yeni gibi olur. O yüzden şimdi gidelim yemeğimizi hazırlayalım.
Arkadaşlar videomu lütfen sonuna kadar izleyip destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteğinize çok ihtiyacımız var. Şimdi geçelim bakalım neler hazırlayacağız. Arkadaşlar şu çiçeği babama almıştık. Hastaneye götürmüştük. Fakat hastanede canlı çiçek almadıklarını söylediler. Biz de eve getirdik. Şimdi burada sehpanın üzerinde duruyor. Babam geldiği zaman görünce mutlu olur en azından. O yüzden burada duruyor hala. İleride dışarıya ekeriz. Sonuçta gül bu. Gülü dışarı ekersek daha çabuk gelişir diye tahmin ediyorum. Şimdi mutfağa geçelim bakalım annem ne yapıyor. Kolay gelsin Hatice Hanım.
Sağ ol. Yazma
<laughs> Yazması kapalı değil ya tam. O yüzden biraz şey yaptım. Patatesimiz burada kızarıyor. Şurada sucuklu yumurta yapacağız. Yumurtamızı da çırptık. Vallahi arkadaşlar işler bu ara yoğun olduğu için inanın ki yemek yapacak vaktimiz yok. O yüzden bizi ayıplamayın. Dünkü videomda da galiba iki günden beri videomda kahvaltı türü yapıyoruz ama ne yapalım, anca vaktimiz oluyor. Seradan işlerimiz anca bitiyor. Yemek yapmaya fırsatımız olmuyor. O yüzden böyle de iyi aslında. Çayımızı bir demleyeyim ben. Aynen, bunu da alalım. Biraz su koydum çaydanlığın altına. Bunu da çıkaralım ya. Domates de kızartayım mı? Seveyim mi?
Biz de mi çay yapıp şimdi? Biz de vakıtsız
Kaç gibi yediniz siz?
Biz o bir saat 12.30'da bir çay içtik, 1.30'da birden bir.
He.
Adam sonra buraya bu kadar yedik. Burada bir şey. Patates kavurduk, bir de çay demledik, ekmek yedik.
Oo.
Oh, gel keyfim gel.
Ekmeğimiz çiçek gibi olmuş ama değil mi? Arkadaşlar.
Buyurun buyurun, köy ekmeği yiyelim, gelin gelin.
<laughs> Babam olsaydı şimdi buyurun çıkın çıkın gelin derdi değil mi? İnşallah gelecek yarın Allah'ın izniyle. Şurası biraz kuru kaldı. Hı. Tamam hadi. Ben şunu çıkarayım hadi. Köy ekmeği sevmeyen var mı? Vallahi dün var ya öldük öldük bu ekmeği yapacağız diye hala şu ellerimin içi ağrıyor inanın ki. O kadar ki yorulmuşum. Heh. Bakın sinimizi hazırladım. Şekeri nereye koymuş ki annem?
Kerim sucuklu yumurtanın canavarı resmen, çok seviyor. Ben pek sevmem. Hani mecbur kalırsam yerim. Ama Kerim çok seviyor. Pişirmeyi de pek, pek beceremem bunu. Umarım yapmışımdır. Çiğ kalmasın da ne olursa olsun. Ha. Tamamdır sanırım. Aynen. Pişti. Altını kapatıyorum. Güzel bir yemekten sonra sıcak çikolata hazır. Kış aylarının enfes içeceği salep ve sıcak çikolata, asla vazgeçemem. Şöyle karıştıralım hepsini. Annemgil ilk defa içecek sıcak çikolata. Niye bu şekilde karanlık oldu? Ha, şu an oldu. Işıktan tarafa dönüyormuşum ya. Şöyle. Çok seviyorum ben ya. Emir'im olsaydı o da çok sever sıcak çikolatayı. İnşallah birlikte içtiğimiz günlerde olacak. İnşallah arkadaşlar yarın akşam babamgille hep birlikte oturuyor olacağız. İnşallah sağ salim gelmek nasip olur babamgile. Artık biz özledik gerçekten. Evet, bu hazır. Şimdi şuradan tepsi çıkarayım bir tane. Şunu. Aslında meyve hazırlamayı düşünüyordum. Ama vazgeçtim. Oho, üçü de sığmayacak ama. Ben bir şekilde sığdıracağım bunu. Evet. Hazır. Şimdi götürelim.
Döktüm işte sana.
Bir şey olmaz. Kerim ilk defa sıcak çikolata deneyecek arkadaşlar. Sıcak mı? Tadı nasıl?
İyi.
Sadece iyi.
Evet.
Kırışa kırışa dedin ama.
Evet.
Güzel mi?
Bana Melemi sürdün mü oğlum?
Beğendin mi? Dudak kremini sürdün mü?
Anam.
Şunu
Bravo. Boşuna aldık değil mi onu?
Dudak kremini de sürmedi.
Yürü getir de ben süreyim hadi babam.
Şurubunu da içirmedi ayda.
Şunu içeyim. İçelim ne yapayım?
İyi tamam, iç de hadi.
Şurubunu da içerim anam.
Nasıl adamım tadı?
İyi, ellerine sağlık. Teşekkür ettim aşkım ben.
<laughs> Afiyet bal şeker olsun şekerim. Ay benim.
Üç kuzum da dudağına süren de şey derim hani.
Hadi.
Şeker atmıyor mu buna?
Şekerli zaten.
Şu.
Evet arkadaşlar, bütün işlerimizi bitirdik. Çok yorucu bir gün oldu. İnanın ki babam hasta olduğundan beri, yani babam kalp krizi geçirdiğinden beri hiçbir şekilde dinlenemedik. Gerçekten zormuş. Sera işi zormuş, ev işi zormuş. O kadar kolay geliyordu ki. Ama işin içinde olunca gerçekten babam da olmayınca bize çok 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 hani şey oldu. Boşluğu dokundu bize. Olsun, canı sağ olsun, keşke iyi olsun babam. Biz uykusuz kalmaya, yorulmaya razıyız arkadaşlar. Hem sera hem ev, babam gelecek diye bir de eve temizlik yaptık, ekmek de eyledik. Yani çok yorucu bir gün oldu ya. 2 günlük bir vlog çektim size. Yani 2 gün karışık bir vlog çektim. Önümüzdeki günlerde ne çekerim bilmiyorum. Bugün güzel bir vlog olduğuna inanıyorum arkadaşlar. O yüzden izlemelerim çok düşük arkadaşlar. Biliyorsunuz, görüyorsunuz az çok. O yüzden lütfen videolarımı beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi lütfen gayret gösterelim arkadaşlar. Çünkü benim ihtiyacım var arkadaşlar buna. Yani izlenmeye ihtiyacım var. Sizlere ihtiyacım var. Emeklerimin karşılığını almaya ihtiyacım var. O yüzden arkadaşlar lütfen yani bunu yapabilmek bile bir başarıdır bence. Emek gösteriyorum. Elimden biliyorsunuz köy zamanı, bir de babam hasta oldu. Yani video çekmek çok zor. Ben her fırsatta elime geçtikçe zaten görüyorsunuz nereden nereye geçiyorum bir anda videonun içinde bile. Elimden geldikçe size günlük kesitlerimizden çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bugün de gerçekten yorgunluktan öldük. Belim çok kötü ağrıyor arkadaşlar. Benim doğuştan belimde bir kemik fazlaymış. O yüzden çok ağrısını çekiyorum. Şu an annem zeytinyağıyla falan sırtımı ovaladı. İnşallah işe yarar. Demin yemek yerken oturup kalkamıyordum bile. İnanın şimdi biraz daha iyiyim. Bugün işten çıktım. İş çıkışı. Annem aradım ne yaptınız diye. Bugün yarın hale marul götürmeleri gerekiyor. Hem babamı alacaklar hastaneden hem marul vermeleri gerekiyor. Her şey üst üste geldi inanın ki. Daha bitirememişler. Ben iş çıkışı hemen gittim oraya yardım ettim. Kalan marulları kestik, arabaya yükledik falan filan. Anca eve geldik, yemek yedik falan filan derken akşam oluverdi arkadaşlar. Şu an inanın ki saat 12.30. Bizim işlerimiz daha yeni bitti ama ben ısrarla videomu sonlandırmak istediğim için bu saate kadar bekledim. Şimdi videomu editleyip ondan sonra yatacağım arkadaşlar. O yüzden lütfen destek olmayı, beni yeni izleyen arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir de bol bol yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.